Perde arkasında sessizce test ettiğim bir araç var, fiyatın sadece nerede olduğunu değil, aynı zamanda muhtemelen nereye gideceğini de gösteren, zaman testinden geçmiş matematiksel bir teknik kullanan bir araç. Sadece çizgilerini çiziyor, sinyallerini işaretliyor ve bekliyor. Gizli trend gücünü, aşırı alım, aşırı satım bölgelerini ve oldukça temiz giriş noktalarını tespit etmek için kullandım ve bu videoda sonunda size nasıl çalıştığını göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle, bu göstergeyi kullanmak için TradingView'u açmanız gerekiyor. Şu anda kullandığım platform bu. Bunu yaptıktan sonra, tercih ettiğiniz işlem grafiğini açın. Ardından üstteki Göstergeler düğmesine tıklayın. Arama çubuğuna Linear Regression Channel yazın. ChartPrime tarafından yayınlananı bulun. İşte bu. Üzerine tıklayın ve işlem grafiğinize ekleyin. Şimdi aktif olduğuna göre, gördüğünüz şey Linear Regression Channel göstergesi. Size trend yönü, aşırı alım, aşırı satım bölgeleri ve fiyatın nerede tersine dönebileceği konusunda fikir veren regresyon tabanlı kanallar ve bantlar çiziyor. Ana kanal size trend yönünü görsel olarak gösterir. Altta kırmızı, üstte mavi, bu da yükseliş mi yoksa düşüş eğiliminde mi olduğumuzu hızlıca değerlendirmeyi son derece sezgisel hale getirir. Bu merkezi kanalın etrafında, temelde dinamik sınırlar gibi davranan doğrusal regresyon bantları var. Fiyat üst banda doğru yükseliyorsa, bu aşırı alım olarak kabul edilir. Alt banda yakın düşüyorsa, bu aşırı satımdır. Ve sadece bu bölgelerle ilgili değil, fiyat bu bantların dışına çıktığında, bu büyük bir sinyaldir. Bu, piyasanın bir yönde sert bir şekilde hareket ettiği anlamına gelir, belki de sürdürülemez bir seviyeye kadar. İşte o zaman gösterge, tersine dönüş elmasları denilen şeyi gösterir. Örneğin, fiyat alt bandın altına düşerse ve mavi bir elmas belirirse, bu yukarı doğru potansiyel bir tersine dönüşün görsel bir işaretidir. Tersi de geçerli. Fiyat üst bandın üzerine çıkarsa ve kırmızı bir elmas belirirse, aşağı doğru bir tersine dönüşün gelebileceğini işaret eder. Ayrıca renk kodlu fiyat çubukları da var ki bence son derece faydalılar. Bir ısı haritası gibi davranırlar ve fiyatın regresyon yapısına göre momentumun yükseliş, düşüş ya da nötr olup olmadığını hızlıca görmenizi sağlarlar. Bunun üzerine, gelecek projeksiyon özelliğini etkinleştirdiğinizde beliren isteğe bağlı yön okları da var. Bu oklar, doğrusal regresyon projeksiyonlarına dayanarak fiyatın bir sonraki muhtemel hareketi hakkında fikir verir. Şimdi size hızlıca bu göstergenin ayarlarını göstereyim çünkü doğru şekilde özelleştirmek, grafiğinizde nasıl performans gösterdiğini gerçekten şekillendirebilir.
Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50.000'den fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. Öncelikle, ayarlar panelini açmak için şu küçük dişli simgesine tıklayın. Girdiler sekmesi altında, doğrusal regresyon bantları için bir bölüm göreceksiniz. Bu varsayılan olarak açıktır ve daha önce bahsettiğimiz üst ve alt dış bantları çizen şeydir. Uzunluk, varsayılan olarak 150 olarak ayarlanmıştır. Bu da göstergenin regresyon çizgisini son 150 mum temelinde hesapladığı anlamına gelir. Aracın ne kadar geriye dönük hesaplama yapmasını istediğinize bağlı olarak bunu değiştirebilirsiniz. Daha uzun değerler bantları daha yumuşak hale getirirken, daha kısa değerler son fiyat değişikliklerine daha hızlı tepki verir. Sonra, sapma doğrusal regresyon bantları var, varsayılan olarak 3'e ayarlı. Bu, dış bantların merkezi regresyon çizgisinden ne kadar uzakta yerleştirildiğini kontrol eder. Bunu artırmak daha aşırı fiyat hareketlerini yakalar, azaltmak ise bantları daha dar yapar. Bunun altında, doğrusal regresyon kanalı seçeneği var. Bu genellikle varsayılan olarak kapalıdır, ancak etkinleştirirseniz, ana trend yolunu gösteren merkezi kanalı çizer. Kendi kanal uzunluğu ve sapma değerleri vardır, sırasıyla 150 ve 1 olarak ayarlanmıştır. Merkezi trend kanalını ne kadar geniş veya dar istediğinize bağlı olarak bunları ayarlayabilirsiniz. Sonra, Gelecek Projeksiyon Kanalı adlı bir bölüm var ve varsayılan olarak hem projeksiyon çizgisi hem de okey yönü kapalıdır. Ancak bunları etkinleştirdiğinizde, gösterge tahmini bir regresyon yolu ile trendin yönünü projekte etmeye başlayacak ve ayrıca beklenen fiyat hareketini gösteren oklar yerleştirecektir. Bu özelliklerin de kendi özelleştirilebilir uzunluk ve sapma ayarları vardır. Son olarak, durum çizgisinde girdileri göster, onay kutusu var. Bu sadece seçtiğiniz tüm girdileri grafiğin altında görüntüler. Çalışma alanınızı temiz tutmayı seviyorsanız, bunu kapatmak isteyebilirsiniz. Stil sekmesine geçerseniz, burada renk kodlu çubuklar, ısı haritası dolgusu, tersine dönüş elmasları, projeksiyon çizgileri gibi şeyleri açıp kapatabilirsiniz. Bu aracın görsel yönünü bu kadar güçlü yapan her şey. Tarzınıza uygun değişiklikleri yaptıktan sonra, sadece tamama tıklayın ve hazırsınız. Şimdi bazı gerçek örneklere bakalım, böylece size bu göstergeyi kullanarak nasıl işlem yapacağımı gösterebilirim. Bir alım işlemi örneğiyle başlayalım. Grafikte şu noktaya bakın, fiyat genel olarak hafifçe yukarı doğru trend yapıyor ve alt banda doğru temiz bir geri çekilme görüyoruz. Bu kilit bir andır. Fiyatın herhangi bir tersine dönüş belirtisi gösterip göstermediğini izliyoruz ve işte orada, fiyat alt regresyon bandına dokunup hafifçe altına düştükten hemen sonra mavi bir tersine dönüş elması beliriyor.
Yani onaylarımız var, fiyat aşırı satım bölgesinde ve ayrıca bir tersine dönüş elmasımız var. Burada, mavi elmas belirdikten sonraki mumda bir alım pozisyonu açabiliriz. Stop loss'u son dip seviyenin biraz altına koyarız. Kar al hedefi için, kanalın orta çizgisine doğru hedefleyebilirsiniz. Momentum güçlü kalırsa üst bandın yakınında ikinci bir kısmi hedefle. Ya da sabit bir risk, ödül oranı kullanabilirsiniz. İşte hızlı bir ipucu, böyle aşırı uçlarda tersine dönüş elmasları gördüğünüzde, grafiği uzaklaştırın ve regresyon kanalınızın eğimini tekrar kontrol edin. Hala yukarı doğru eğimli ise, bu tersine dönüş kurulumunu güçlendirir. Şimdi bir satım işlemi örneğine bakalım. İşte bir örnek, fiyat yükseliyordu ve sonra üst bandın üzerine çıktı. Ve sonra, kırmızı bir tersine dönüş elması belirdi. Eğer mumlar da maviden NÖTR renge dönmeye başlarsa, bu momentumun tükendiğinin güçlü bir onayıdır. Bu yüzden burada, kırmızı elmas belirdikten sonra bir satım pozisyonu açabiliriz. Stop loss'u son tepe seviyenin biraz üstüne koyarız. Kar al hedefi regresyon kanalının ortasına ayarlanabilir ya da 2'ye 1 risk, ödül oranı kullanabilirsiniz. Burada ipucu, elması her zaman bant konumu ve mum değişimiyle ya da başka bir fiyat hareketi onayıyla birleştirin. Sadece elmas yüzünden işleme girmeyin. Tüm koşulların bir araya gelmesini bekleyin. Gördüğünüz gibi, ChartPrime'ın Linear Regression Channel'ı sadece görsel bir araç değil, doğru kullanıldığında size gerçekten yüksek kalitede işlem kurulumları verebilen bir şey. Bantlar size tersine dönüş bölgelerini verir, elmaslar sinyalleri verir, renk kodlu mumlar onayları verir ve gelecek projeksiyon çizgileri fiyatın bir sonraki muhtemel hareketi hakkında rehberlik edebilir. Ama her zamanki gibi, bu sadece bir araçtır. Asla tek bir göstergeye güvenmeyin. Kendi analizinizle, destek, direnç seviyeleriyle, fiyat hareketiyle stratejinize uyan her neyse onunla birlikte kullanın. Bir şeyler öğrendiyseniz ya da sadece videoyu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basın ve bunun gibi daha fazla video için abone olun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.